Evet, Gençler Birliği. Sınıra yaklaşıyorum. İpsala'dan geçeceğim Yunanistan'a. Yol acayip bozuk. İnanılmaz bozuk. Birçok yerde çalışma var. Birçok yerde tek şerit falan. Aşağı yukarı Tekirdağ'dan İpsala'ya kadar olan yol bombok. Çok kısaca özetlemek gerekirse harbiden bombok. Yani çok kötü bir yol var burada. Ama hani gidiyorum diye tabii çok neşeli olacağınız için bu tarafa geçerken benim gibi çok sallamayabilirsiniz. Ben çok sallamadım yolun kötü olmasını. Ama dönüşte düşündürmüyor değil. Hani zaten tatilden dönüyorsun. Türkiye'ye kadar gelmişsin nispeten güzel yollardan. İşte sınırdan bir geçiyorsun. Türkiye'nin gerçeği merhaba diyor sana. İşte bak yamalar, mamalar, bezemeler, çukurlar, delikler, yol çalışmaları falan çok eğlenceli. Şimdi kapatıyorum çünkü sınırda çekim yapmak yasak. O yüzden burada kamerayı kapatacağım. Sınırı geçtikten sonra merhaba Yunanistan diyeceğiz inşallah. Haydi görüşürüz.